Hulusi Behçet, Türk dermatoloji uzmanı ve bilim insanıdır. bin dokuz yüz otuz yedi yılında bir kan damarı hastalığı olan ve bugün kendi adıyla anılan Behçet hastalığını tarif eden ilk bilim insanı olmuştur. Zor bir çocukluk geçiren Behçet, çok genç yaşta annesini kaybetmiş ve büyük annesi tarafından büyütülmüştür. Babasının Şam'daki işleri sebebiyle ilk öğrenimini o dönemler Osmanlı İmparatorluğu'nda bulunan Şam'da tamamlamıştır. Fransızca, Almanca ve Latince öğrenmiştir. Tıp öğrenimini Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde almıştır. Zira o dönemlerde Osmanlı Devleti'nde sivil tıp eğitimi almak mümkün değildir. bin dokuz yüz ondaki mezuniyetinden sonra dört yıl boyunca dermatoloji alanında ihtisas yapmıştır. Birinci Dünya Savaşı sırasında Edirne'deki askeri hastanede dermatoloji ve zührevi hastalıklar uzmanı olarak çalışmıştır. Savaştan sonra tıbbi bilgisini geliştirmek amacıyla önce Budapeşte'ye, sonra da Berlin'e gitmiştir. Birçok ünlü meslektaşıyla tanışma fırsatı bulmuştur. Türkiye'ye döndükten sonra serbest çalışmaya başlamış, önce Hasköy Cinsel Hastalıkları Hastanesi'nde başhekim olmuş, sonra Vakıf Gureba Hastanesi'ne geçmiştir. O dönemde İstanbul Tıp Fakültesi'nin bir parçası olan hastanede profesörlük de yapmıştır. bin dokuz yüz otuz üçte İstanbul Üniversitesi yeni kurulmuştu. Bu reform döneminde İstanbul Üniversitesi'nde dermatoloji, o zamanki adıyla deri hastalıkları ve frengi kliniği kurmuş ve profesör seçilmiştir. Hulusi Behçet, Türk Akademisi'nde profesör unvanını alan ilk kişidir. Mesleğinin ilk yıllarından beri dermatoloji konusunda üretken bir bilim insanı olarak birçok ulusal ve uluslararası kongreye özgün makalelerle katılmış ve birçok bilimsel dergide makalesi yayınlanmıştır. Ünlü Alman patolog Profesör Philipp Schwartz onun için "Behçet dünya çapında ünlü bir bilim insanı ama Türkiye'de değil" demiş ve eklemiştir. O her zaman yurt dışında buluşlarını tanıtıyor. Bunun için onu Türkiye'de bulamıyorsunuz. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.